Mutfağınızdaki bu altın toz sadece yemeklere renk katmıyor. Kadın bedeninin en hassas anlarında yanında duran bir dost aslında. Bugün zerdeçalın kadın sağlığı için yedi sırrını konuşuyoruz. Tüm bu faydaların kaynağı içindeki kurkumin adlı aktif bileşen. Doğadaki en güçlü antiinflamatuar ve antioksidanlardan biri. Yani iltihabı söndüren ve hücreleri yenileyen bir süper güç. Şimdi gelelim o yedi altın faydaya. Birincisi, adet sancılarını yatıştırır. Regl dönemindeki kasılma ve kramplar rahimdeki iltihabi reaksiyondan kaynaklanır. Zerdeçal çayı bu iltihabı azaltarak doğal bir ağrı kesici görevi görür. İkincisi, doğurganlığı destekler ve polikistik over sendromu ile mücadele eder. Polikistik over sendromu ve endometriozis gibi iltihabın rol oynadığı durumlarda dengeleyici bir destektir. Yapılan çalışmalar yumurtalık fonksiyonunu iyileştirebileceğini göstermektedir. Üçüncüsü, menopoz döneminde denge sağlar. Bu geçiş dönemindeki ateş basmaları ve eklem ağrılarıyla başa çıkmada yardımcı olabilir. Antiinflamatuar etkisi menopozun getirdiği zorlukları hafifletir. Dördüncüsü, enerji ve kondisyonu artırır. Kas ağrılarını ve egzersiz sonrası oluşan iltihabı azaltarak toparlanmayı hızlandırır. Daha enerjik hissetmenize yardım eder. Beşinci sır. Cildiniz ışıldasın. Güçlü antioksidan özelliği cildi serbest radikal hasarından korur. Sivilce, egzama gibi iltihaplı cilt sorunlarının yatışmasına katkı sağlar ve cilde parlaklık verir. Altıncı fayda, saçlarınız güçlensin. Saç derisindeki iltihabı azaltır, kan dolaşımını destekler. Bu da saç köklerini besler, dökülmeyi yavaşlatır ve saçlarınıza sağlıklı bir parlaklık kazandırır. Ve yedincisi, genel hastalık direncini artırır. Kronik iltihap pek çok modern hastalığın temelinde yatar. Zerdeçal, bağışıklık sistemini dengeleyerek vücudunuzun genel savunmasını güçlendirir. Peki nasıl tüketilmeli? İşte altın kural. Zerdeçalın vücut tarafından emilimi düşüktür. Karabiberdeki piperin bu emilimi yüzde iki bine kadar artırır. Bir tutam karabiber ve bir miktar sağlıklı yağ, mesela zeytinyağı veya Hindistan cevizi yağı ile tüketin. Çorbalara, yoğurda, sebze yemeklerine ekleyebilirsiniz. Doğanın bu altın hediyesini sağlık rutininize davet edin. Bu bilgiler işinize yaradıysa lütfen videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun ve bildirim zilini açın. Kendinize iyi bakın.